Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Bugün kuzenim bana kutu biriktirmiş. Kutuların hepsini açacağız arkadaşlar bugün. Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve başlıyoruz. Bakalım hangi karakterler. Ve ilk kutudan Rosa geldi. Yani bunlar çıkacak. İnşallah güzel bir şeyler gelir. Arkadaşlar büyük kutudan 4 yazdı. Ama hiçbir şey vermedi. Bir şey gelmiyor. Bir tane Rosa'mız var. Evet arkadaşlar, mega 6 yazdı. Ve karakter geliyor. Ve El Primo. El Primo çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabahtan beri biriktiriyorum. Yani kuzenim biriktirdi. 34 ve Carl çıktı arkadaşlar. 3 karakter. Arkadaşlar keşke birazdan kutu olsa. Sonlara geldik. Bir mega. 6 yazdı arkadaşlar. Tara, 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 Tara çıktı arkadaşlar. Tara çıktı. Ve videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın.